Arkadaşlar bu o videoyu yan-, yanlışlıkla kapattı arkadaşlar. Süresi varmış. Bu onun devamı. Part ikisi yani. Devam edelim. Aha. Şöyle geldi. Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar o yüz yetmiş beş lira. Evet, çok para. Gel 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 ya. Arkadaşlar para geldi mi anında alacağız. O buzluyu deneyeceğim. Hadi bir tane buzludan koyarım. Arkadaşlar ben biriktireyim. Biriktirmeden önce biraz para kasmam gerekiyor. Para kazanmak için papatya var. Ama hadi. Sıkıntı değil şu anda. İlk zombi şeyini. Bak buz. Çok güzel. Arkadaşlar. Buzlu. Buzlular ölmüyor bir de. Bizi idare ediyor şu anda. Ya buzlu çok şey yarıyor. Anda. Ben para kasılıyorum. Buzludan yapacağım ben arkadaşlar. Bundan sonra full buz yaparım arkadaşlar. Daha iyi. Bu videonun part ikisi bu arada. Süre yetmedi çünkü. Arkadaşlar iki part halinde edeceğim. Çünkü yani bir de çok bakmamak için. Arka arkaya. Aşırı bakmayacağım telefona. O yüzden bir yarım saat daha geçti. Şimdi diğer yarımını çekeceğim. Arkadaşlar hayır. Başladı. Arkadaşlar kameranın şeyi vardı da orada. O yüzden anlamadım. Arkadaşlar bayağı da buraya gel. Arkadaşlar ben idare ederim. Bunu full yaptıktan sonra zaten buzda ilk geleni yaparsın. Ama iki tane. Hem geçmiyor zaman hem de iki tane saldırıya başlayacak. En azından de yeşilden dizerim. Tam da buradan gelmiş. İyi. Para geldi. Arkadaşlar her yerden para yağıyor. Bu papatyalar bayağı bir şey yarıyor benim. Yukarıdan da ya. Papatyalar da geliyor. Param. Allah. Ya yanlış.
Şöyle ben ilk önce bir köfte koyalım. Arkadaşlar niye köfte koydum? Yok olmasın. Arkadaşlar biriktir biriktireceğim. Arkadaşlar gayet iyi. Şu anda buraya geldi. Bir de köfte niye koydum? Buzlar çok pahalı, yüz yetmiş beş para. Para da hemen gelmiyor tabi. Hayır lütfen. Hayır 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 hayır. Hayır. Hemen dondurun, evet. Buraya gel. Ama o dolmamış. Arkadaşlar çok yaklaşıyoruz. Gözler uzun geçiyor. Hayır. Öne bir sıra köfte dizeceğim şimdi. Köfte çok yavaş doluyor. Of of. Köfte dolmasını bekleyemem. Köftenin ucuz hali bu biraz daha ama bunu biraz daha öne koyalım. Bu da çok yavaş doluyor. Köfte geldi. Bu sırada köfte geldi. Biz doluyor zaten diğer zaman. Arkadaşlar bir daha bir daha Öyle bir anda. Sıra köfte dolmasını bekliyorsunuz. Bayağı bir paramız var. Yani bayağı bir paramız var. Öyle böyle değil. Köfte dolsun. Köfte koyacağım. Köfte koymaya lazım buraya şimdi. Şuraya bir tane daha. Tamam. Hı. Arkadaşlar. Köfte dolsun. Mayın. Son anda kurtuldu. Arkadaşlar bir tane daha mayın koyayım buraya mı yetmez. Köfteyi en öne koyayım. Uf. Arkadaşlar zorlaşacak. Biraz daha mayın dizeceğim.
Kışçılardan mı bu? Dol. O zaman hangisi doluysa ondan alırım. İyi dayanıyoruz iyi. Ay paralar gitti. Ben almam da gerekiyor. Ben de para yağıyor. Şunların doldurması ona da buz geliyor ama. Bekle ben. Şimdi. Tamam. Para gelsin alırım. Bayağı para var şu anda. Arkadaşlar zor dayanıyoruz. Hayır patladı mayın gitti. Mayın bir tane daha basabilir miyiz? Evet. Bunun yerine şöyle üç item risk alayım mı? Evet, risk alalım. Bu şey gidecek biraz. Belki paraya ihtiyacım olur diye. Belki. Şöyle. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar zor dayanıyoruz şu anda. Ama iyi dayandık. Aha sonunda aldık. Bu yüz elli paralık şey. Bu benim en sevdiğim karakter buz ve bu galiba. Arkadaşlar böyle. Bugün da açtım sonunda. Ha kızgınım mı bu neyi? Arkadaşlar tamam başladı. Oo. Aha seçebildiklerini seç diyor. Tabii ki de. Bu. Bu. Köfte. Oyna. Arkadaşlar. Hemen hemen başlayacak şimdi. Ha. Yukarıdan da para lazım. Ya alması lazım. Hadi ver. Arkadaşlar biraz zor. Tüm karakterleri açacağım. Sonra bitireceğim. Arkadaşlar ilk videosunu da izleyebilirsiniz. Part birini. Arkadaşlar ben o biberliği hiç kullanmıyorum neredeyse. Allah.
Başladı. Ona yüz elli şu anda bir savunma yapmam lazım. Para da geri de vermiyor, gördünüz mü? Arkadaşlar. Para lazım. Biriktiriyorum. Evet. Ama bu şundan bir deneyeceğim. Şunu bir şöyle deneyeceğim. Ama bu yakın savaşçısı. Uzakta olmalı. Biraz. Arkadaşlar devam ediyorum. Sonunda ee, bir tane şundan mı? Aa, şu yüz elli çok iyi yarar. Barikat yerine ona koyup tek atayım. Çok işe yarar. Arkadaşlar alırım. Düzen önemli değil. Ama burada hiçbir şey yok farkındaysanız. Hemen ona bir buzlu yapayım. Arkadaşlar bir tane daha buzlu yapabilir miyim? Para verin lan. Tamam tamam mı? Gelsin paralar. Para ver. Para ver. Para ver dedim. Dayanıyorum arkadaşlar. İyi dayanıyorum. Bana bu tek atabiliyor musun? Aa, şunlardan çok en öne koyacağım bak mesela. Parasını da vermiyor. Bak bu bu oyunun bir şerefsizliği. E ne oldu? Boşuna gitti şimdi. Ben niye boşuna gitsin ki param? Hayır. Hayır, onda hiç özel bir şey de yok. Sıkıntı. Sıkıntı hadi. Sıkıntı. Hadi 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 yüz yirmi beş şu anda.
Bunu yenemezler ya. Aldı aldı. Aferin. Hadi oğlum. Arkadaşlar. Buz dizelim. Sadece buz dizeceğim. Şimdi başladı. Maymunluklar tek atması çok güzel, hoşuma gidiyor. Ama yemeleri de var. Nasıl bu kadar yemek? Bayağı bir çiğniyor ama değil mi? Şundan koyarız. iki yüz paraya böyle bir şey açıldı. sekiz paraya. Continue. Oha, bir sürü çiçek açılıyor neyse. Arkadaşlar devam edelim. Hmm, bu, bu, bu. Bu. Tabii ki de bu. Bu ya bir. Play'de. Böyle alırız. Şunu dinleyeceğim. elli para. Gel. Para lazım. iki yüz. Arkadaşlar buralar çok sıkıntılı geçiyor. Çok geç basıyoruz. Sıkıntılı geçmesi benim için. Bakın şimdi mesela burada daha savaşabilecek şey yok. Arkadaşlar. Zor zor şu anda zorladı, zorlayacak galiba beni. Bayağı bir zorlayabilir. Herhalde. Arkadaşlar açıl. Zor. Para ver. Sen. Bir biriktir biriktir.
Aldık arkadaşlar onu. Arkadaşlar bunu koymak zorundaydım. Hiç para olmadı hemen iki yüz. Tane var ya. Bu sinirli hali iki tane atıyor. Güzel güzel. Tamam tamam tamam. Zombiler kesebiliriz. Hemen bunda iki tane bunu var. Creeper. Hala açıyor videoda. Şuna bak. Başka hiçbir şey yok. Gösteririz, yüz elli yaparız bundan. Hatta iki yüz yaparız lan. iki yüz yaparız, yiyemiyor zaten. Onu daha çok kazıyor. Orada görmüştük orada. Ver bir tane daha. Alır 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 seni alır. Aa, alamadı. Hadi. Gitti. Arkadaşlar ölüyorduk az kalsın. Bak öldü. Arkadaşlar öleceğiz ya. Ölüyorduk. Gördünüz mü? Evet şuradan. Ya. Sinirler çok pahalı ama. yüz elli taş daha iyi. Tek atıyor ama çok uzun. Onlar yiyebiliyor. O bitkileri. yüz yirmi beş biraz daha para lazım. Çiçeğim öldü ya. Para papatya. Hadi. Bak tek. Hadi ye.
İlerledik. Arkadaşlar çok sıkıntılı. İki tane açılıyor. Bu güzel bir şey. Hadi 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 ver sen bana para ver, para para. Para ver. Para ver para. Para ver bana dedim sana, para. Bana para verir misin? Hayır ya, keşke diğerine koysaydım. Burayı yemeye çalışırken onu yer. Bu işlev görmüyor şu anda ama. O ölürse diğer işte. Bir, dört, üç para lazım bana. Üç. Arkadaşlar. Tek atıyor. Bu çok güzel bir şey. Hadi para biriktirmem lazım. Dayanırız dayanırız. Hayır. Arkadaşım. yetmiş beş para olan da lazım bana. Dondurucudan. Buraya yapacağım. Hayır ya, tenekeyle geldi şimdi. Nane yedik. Keşke buraya yapmasaydım. Ama şu tek atıcıdan yaparım. yetmiş beş ver. yetmiş beş verip bu dondurucu yapayım. Para var biraz. Eğer yenemezsek o elli liralık köfteden koy. Tek atıcıdan koy. üç tane lazım hadi. Yedik. Hayır. Çok, çok sıkıntı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu el bitsin. Ben bırakacağım. Hepsini açamadım. Bir part, üç part olmaz belki de ama üç part yaparım. Görüşmek üzere. Eli bitireyim.
Arkadaşlar yedi. Ama yedi bir şey ama atladı da nasıl oldu anlamadım. Oyunun bug'ı galiba. Hayır, ye ye, hızlı ye, hızlı ye. Tek atıcı öldü. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugün arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.